Değerli tüketiciler merhabalar, umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun başlığı kombi dış hava sıcaklık sensör arızası. Peki değerli arkadaşlar, kombi dış hava sıcaklık sensörü nedir ve ne işe yarar? Tam olarak kombinin neresinde bulunur? Bu konu hakkında sizleri detaylıca bilgilendireyim. Değerli tüketiciler, dış hava sıcaklık sensörü genellikle büyük iş yerlerindeki kombilerde bulunur. Yani dışarıdaki havanın sıcaklığına göre kombiyi çalışıp çalışmaması konusunda komut veren bir sensördür, bir parçadır değerli arkadaşlar. Eğer ki kombinizin ekranında bu tür bir hata kodu var ise muhtemelen dış hava sıcaklık sensörü arızalanmıştır. Yani bu parçayı değişerek bu tür bir hata kodundan kurtulabilirsiniz. Peki evlerde kullanmış olduğumuz kombilerde de dış hava sıcaklık sensörü var mıdır? Yani bazı dairelerde kullanılan oluyor değerli arkadaşlar ama dış hava sıcaklık sensörü olmadan eğer ki bu tür bir hata kodunu alıyorsanız muhtemelen kombinin elektronik kartından kaynaklı bir problemdir değerli arkadaşlar. Yani ne yapabiliriz peki bu durumda? Eğer ki kombimiz garantili ise zaten yetkili servisini çağırdığımız zaman bu tür bir hata kodu garantiye girer. Yani bunun değişimi garanti kapsamından değiştirilebilir. Çünkü fabrikasyon bir hata olarak algılanmıştır kombi. Ama eğer ki kombimizin garantisi yoksa peki bu durumda ne yapacağız değerli arkadaşlar? Kombinin elektronik kartı pahalıdır. Yani kombi içerisindeki pahalı olan bir parçalardan biridir. Peki biz bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Değerli tüketiciler, eğer ki böyle bir hata kodu alıyorsanız öncelikle yetkili servisten bunun tamiri mümkün mü değil mi onu bir sorun. Çünkü direktmen kartın değişimini yapmayın. Bazen parametrik olarak, yani kartı sökmeden kombi üzerinden bir iki işlem yaparak bu tür bir hata kodunu biz düzeltebiliyoruz değerli arkadaşlar. Veya kombinin kartını söküp direktmen iş yerinde tamir işlemi yaparak yine bu hata kodunu giderebiliyoruz. Umarım video size yararlı olmuştur değerli tüketiciler. Beni takip edip videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Merak ettiklerinizi hemen şuradaki numaradan sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.